Çekiyorum. Oo, süper bir balık ha.
Kaç metre? Oo. Can çek çek çek.
Can süper balık, onu söyleyeyim sana.
Of of.
Harikasın Can.
Hadi bakalım. Son 20 metren.
Ver coşkuyu.
Bak benim sadece bir tane yemişler.
Çektiğin en büyük balık olabilir mi Can?
Efendim?
Olabilir.
Çektiğin en büyük balık olabilir mi?
Olabilir.
Dede şuna bir baksana.
Niye?
Şuna bir bak.
Nereye? Evet evet.
Benim altında da dolu.
Harika bir şey. İnşallah balon değildir ya.
Yok.
Ama balon.
Balon mu? Yapma ya. Görmüyor musun balon olduğu?
Görünmüyor da. Gelişinden belli.
İnşallah değildir ya.
İnşallah.
Oo değil, Girida geldi.
Oy!
Oo.
Çok güzel Girida geldi.
Oy! Of!
Oo.
Of!
Bekle Can.
Abi benimki de geldi.
Bekle.
Oğlum acele etme. Acele etme.
Dur.
Benimki de geldi.
Acele etme oğlum.
Çok güzel bir Girida geldi. Hadi bakalım.
Oha.
Maşallah ya. Çek çek çek.
<laughs>
Can şöyle bir resmini çekelim oğlum senin ya. Harika oldu vallahi.
Al bakalım elini.